Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GTA 5 oynuyoruz. Afrin operasyonu düzenleyeceğiz. İşte şu an gördüğünüz gibi Türk askerleri burada toplandık. Son planlarımızı yaptık. Afrin'de bir askeri bölgeyi ele geçirmek için uğraşacağız bugün. Oraya şu an operasyon düzenleyeceğiz. Oraya intikal edeceğiz tankımızla. Uçak savarımız var. Hava desteği de isteyeceğiz. Askerlerimizle beraber operasyona başlayacağız. Bu kadar asker var şu an. Burada konuşlandık. Dediğim gibi askeri üsse doğru şimdi intikal edeceğiz. Ve operasyon başlasın. Tankımıza biniyoruz. Ve gazanız mübarek olsun arkadaşlar diyoruz. Ve yola çıkıyoruz. Aman aman aman. Kenara lütfen. Ve operasyona başladık. Şu anda dediğim gibi Suriye dağlarındayız. Suriye dağlarında ilerliyoruz. İnşallah önümüze hiçbir terör unsuru çıkmaz ve yolumuza sağ salim devam edebiliriz. Bakalım gidene kadar neler yaşayacağız. Etrafta İnşallah teröristleri görmeyiz diyorum. Öyle umuyorum. Bakalım ne olacak. Tankımızda son gaz operasyon bölgesine doğru ilerlemekteyiz. Patika yoldan ana yola doğru çıkacağız. Oradan dediğim gibi askeri bölgeye gizli gizli çaktırmadan saldırı düzenleyeceğiz ve orayı ele geçirmemiz gerekiyor. Çok önemli, çok alınması gereken bir yer. Stratejik bakımdan alınması gereken bir yer. O yüzden oranın alınması çok önemli. Tankımızla yolda ilerliyoruz şu anda. Suriye yollarında. Türk askeri geliyor. Türk askeri geliyor. Türk askeri Suriye'de operasyon düzenliyor. Haydi çocuklar, gazanız mübarek olsun. Bu arada araca çarptın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tank geliyor. Görmüyor musun? Tank geliyor.
Vallahi alırım altıma. Tankta da arızam var. Ne var? Duruyor sürekli. Böyle gitmeyelim. Sonra başımıza bela alırız. Operasyona gidiyoruz. Rezil oluruz. Allah Allah. Devam et, devam et. Durma. Tankta bir sıkıntı var arkadaşlar. İnşallah bizi orada problem çıkartmaz diyorum. Evet, şu an aracı sollamaya çalışıyoruz tankta. Aç yolu. Aman aman aman, yoldan çıkıyorum derken bir aracı maalesef imha ettik. Açıl abi, açıl abi, açıl abi. Evet, şu anda uçak savardayız. Buraya konuşlanmış durumdayız ve bizim farkımızda değiller. Şu anda bir taciz atışı başlatacağız buraya. Operasyon düzenlemeden önce onları tedirgin etmemiz lazım, korkutmamız lazım. Burayı şu an tarayacağız, taciz edeceğiz. İlk önce şu yukarıdaki helikopteri halletmemiz lazım. Helikopter nereye gitti? Biz burayı taciz etmekle başlayalım. Ateş! Operasyon başladı. Şu an taciz atışı yapıyoruz. Burada askeri araçlar geziyor. Onlara doğru ateş ediyoruz. Onları tamamen korkutmak amaçlı operasyonu başlattık. Taciz atışı yapıyoruz. Her yeri tarıyoruz. Her yeri aralıksız tarıyoruz. Kuleyi tarıyoruz. Hepsi inlerine kaçıyor. Hepsi. Hepsi şu an inlerine kaçıyor. Gerçekten. Onları korkutma çabamız sonuç veriyor. Hepsi şu an inlerine kaçıyor. Görebiliyorum. Görebiliyorum gerçekten hepsi inlerine kaçıyor.
Evet, şurada bir tank var. Evet, imha ettik tankı da imha ettik. Şimdi içeriye sızma zamanı. İçeriye doğru sızalım. Evet arkadaşlar, şu an tekrar tanktayız ve içeriye doğru operasyon düzenleyeceğiz şimdi. Şurada kim var kim yok onları bir indirelim. Yukarıda da helikopter var ama vurabilecek miyiz? Şu an vuramadık. Vuramadık, kaçıyor. Evet, elimizden kaçırdık. Şuraları temizleyelim. Asker varsa hepsini indirmemiz gerekiyor. Böyle bir şeyler var. Evet, şu an askeri bölgeye giriyoruz. Afrin'de askeri bölgeye giriş yapıyoruz şu anda. Her yeri yıkıp darmadağın etmemiz gerekiyor. Bütün herkesi indirmemiz gerekiyor. Hepsi inlerine kaçtı. İnlerine kaçtılar. Gerçekten onların koşuşturmalarını görüyorum. Hepsinin kaçışını görüyorum. Sağa sola doğru kaçıyorlar. Bir tank var. Bir tank var. Tank gel yanımıza. Şu an dönemiyor bize doğru ve imha ettik. İmha ettik tankı. Dönemedi bize doğru resmen. Dönmesine izin vermedik. Burada bir askeri indirdik burada. Şurada personel var. Personeli resmen kafasından vurdu. Bütün araçları imha edeceğiz burada. Burayı ele geçirmemiz lazım. Şuraya baksanıza, savaş uçakları var. Savaş uçakları var. Kaçan askere bakın. Kaçan askere bakın, imha ettik. Kaçan askere bakın, imha ettik. Herkesi imha etmemiz gerekiyor. Burayı ele geçireceğiz. Şu savaş uçağını da patlatmam lazım. Savaş uçağı da etkisiz hale geldi. Diğerini de indireyim. Kuleye doğru atış yapıyor.
Ne olur ne olmaz, nereden nasıl bir saldırı geleceği hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Şu an kaçıyor gibi gözüküyorlar ama bakalım nasıl bir plan içerisindeler. Onlar planlarını uygulamadan biz başarılı olmalıyız bu operasyonla. Bu operasyonu başarılı bir şekilde tamamlamalıyız. Bakalım neler olacak, göreceğiz. İnlerini başlarını yıkıyoruz. Her türlü araçlarını, her türlü teçhizatlarını yok ediyoruz. İşte uçak patladı. Kamyon da yok oldu. Şu tankeri de indirelim. Helikopter de geliyor. Helikopter. Oo, oo. İşte böyle. İşte bu kadar. İşte böyle vurulur helikopter. İlerliyoruz bakalım. Oo, askerler geliyor. Oo, hepsini birden indirdim. Yaralı mı var? Ne o? Ateş ediyordu. Şu an ateş açtılar. Ateş açtılar. Ateş açtılar. Ateş açtılar bir yerden. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Hiç kimseyi bırakmamamız lazım. Temizlememiz lazım burayı komple. Buralarda bakalım kimse var mı? Buradaki tankı imha edemedik. Bu tarafa doğru yönelelim. Şurada askerler var. Askerler var. Askerler var. Ateş açıyorlar. Ateş açıyorlar. Tanklar var. Tanklar var. İki tane tank var. İki tane tank var. Evet. İmha ettik. İmha ettik. Patlattık onları. Şöyle ilerleyelim. Kontrolü sağlayalım. Gözetleme kulesini etkisiz hale getirelim.
Bağırınıyorlar resmen, bağırınıyorlar. Gözetleme kulesinin içinde de bir kişi vardı. İndirdim. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Kaçma, Türk askeri burada. Kaçma, Türk askeri burada. Kaçma. Evet arkadaşlar, burayı temizledik. Şimdi hava saldırısı desteği isteyeceğiz. Hava kuvvetlerinden, Hava Kuvvetleri Komutanlığı bize F-16 desteği verecek ve onlar burayı bombalayacak. Bakalım neler olacak. Evet, şu anda ana jet üstündeyiz ve bizden istenen bir hava desteği var ve bunu sağlamak için uçuş gerçekleştireceğiz. Bakalım hava operasyonu nasıl sonuçlanacak? Uçaklara binelim hepimiz. Hava operasyonu başlasın. Kule kalkış için hazırım kule. Kule kalkış için hazırım kule. İznini bekliyorum. Operasyon için izin verildi.
This is U.S. Army airspace.
Ve şu an kalkış yaptık.
Divert or we will take you down.
Saldıracağız. Saldırı düzenleyeceğiz. Saldırı düzenleyelim ve atlattık. Atlattık. Şimdi askeri bölgeye saldırı düzenleyeceğiz. Ve bombalıyoruz. Bombalıyoruz buraları.
You are in the Fort Zancudo no-fly zone. Divert or you will be shot down.
Askeri bölgeye saldırı. Aman Allah'ım. Operasyona bakın. Operasyona bakın. Oo, oo. Kuleyi sıyırdık resmen. Kuleyi sıyırdık resmen.
This is a no-fly zone. Divert your... You are flying in restricted airspace. Turn around immediately.
Kuleyi vurabildik mi? Oo. Süper bir uçuş.
You have entered Fort Zancudo airspace. Divert immediately.
Oo. Kaçmam gerekiyor. Kaçmam gerekiyor.
Şöyle aşağı doğru alçak bir iniş yapacağım. Bombalayarak, bombalayarak iniş yapıyoruz şu anda.
You have entered Fort Zancudo airspace. Divert immediately.
Bombalayarak iniş yapıyoruz şu anda.
This is U.S. Army airspace.
Evet, operasyon kaldığı yerde devam ediyor.
Divert or we will take you down.
Süper. Haydi dostum. Bir daha. Haydi dostum, bir daha yap. Şu anda operasyon kaldığı yerden devam ediyor. Saldır, saldır, saldır. Haydi adamım, bir daha yap. Bir daha yap. Türk ordusu için, Türk askeri için bombalamaya devam. Ama sis olduğu için şu an beni göremiyorlar. Oo. Çok iyi alın. Çok, çok, çok. Eliniz güzeli. Oo, tam 12'den. Tam 12'den vurdum. Müthiş, müthiş, müthiş. Tam 12'den vurdum. Müthiş performans. Biraz ileri doğru gidip açıktan alacağım. Artık üstümüze gidip iniş yapma zamanı geldi.
You are in the Fort Zancudo no-fly zone. Divert or you will be shot down.
Operasyon başarıyla tamamlandı. Artık inişi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hava operasyonunu başarıyla tamamladık. Afrin operasyonu başarıyla tamamlandı. Türk ordusu bunun da üstesinden gelmeyi başardı. Şimdi artık geri dönebiliriz ve operasyonu gerçekten başarılı bir şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün GTA 5'te Afrin operasyonu yaptık. Bunun gibi videoları izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve bu videoya da like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.